İzmir Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde İSFAŞ tarafından düzenlenen İzmir Enternasyonal Fuarı seksen beşinci kez kapılarını açtı. Manisa'nın onur konuğu il olduğu fuarın açılış törenine çok sayıda davetli katıldı. Saygı duruşu ve konuk ülke Malezya Marşı'yla İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören, fuar tanıtım videosunun katılımcılara gösterimiyle devam etti. Daha sonra Manisa Büyükşehir Belediyesi Konservatuvarı Dans Topluluğu sergiledikleri oyunlarla davetliler tarafından büyük beğeni aldı. Ardından törenin açılış konuşmasını yapmak üzere İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu kürsüye davet edildi.
Bizler Ulu Önderimizin verdiği İzmir'i fuarlar ve kongreler kenti yapma görevini layıkıyla yerine getirmenin çabası içerisindeyiz. Bu yolda devraldığımız bayrağı yere düşürmeden bizden sonrakilere devretmenin sorumluluğunu asla unutmuyoruz.
Kocaoğlu'nun konuşmasının ardından Malezya Matrade C E O'su Dato Düzülkifli Mahmut konuşma yaptı. Böylesi önemli bir organizasyonda yer almaktan duyduğu mutluluğu ifade eden Mahmut, onur konuğu Manisa ile birlikte bu önemli fuarda bulunmaktan onur duyduğunu dile getirdi.
It's a country, it's a region for you to do.
Daha sonra onur konuğu il Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün kürsüye davet edildi.
Sizlere tarih ve kültür şehri Manisa'mızdan sevgi ve selamlar getirdim. seksen beşinci İzmir Enternasyonal Fuarı'nın onur konuğu ilinin belediye başkanı olarak hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. İzmir Enternasyonal Fuarı'nın ülkemiz, İzmir'imiz ve Manisa'mız adına hayırlı olmasını diliyorum.
Burada bulunmaktan ve sizlerle bir arada olmaktan dolayı mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Barışın, birlik ve beraberliğin en güzel sembollerinden olan bu önemli fuarda yer almaktan Manisa'mız ve şahsım adına bir kere daha mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Ülkemizin on beş Temmuz'da yaşadığı hain darbe girişiminin ardından birlik ve beraberlikle bu girişimi püskürten yüce Türk milleti ülkesi için nasıl cansiperhane mücadele ettiğini hem Fethullahçı terör örgütüne hem de tüm dünyaya göstermiştir. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e, onun ilke ve inkılaplarına, vatanımıza, milletimize, bayrağımıza ve demokrasimize kanımızın son damlasına kadar sahip çıkacağız. Ülkemizin üstüne kara bulut olan, kara bulut gibi çöken, gözü dönmüş terör örgütlerinin akıttığı kanda boğulması temennisiyle tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Bu bağlamda Türk Silahlı Kuvvetlerimizin terör örgütlerine yönelik Cerablus'ta başlattığı operasyon dolayısıyla Cenab-ı Allah'ın ordumuza güç, kuvvet vermesini niyaz ediyorum. Ayrıca dün Cumhuriyet Ayrıca dün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve konvoyunu hedef alan alçakça saldırıyı kınıyorum. Saldırıda şehit olan evladımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir. Bütün bu olanların üstesinden gelecek güce ve kararlılığa sahiptir. Gün birlik ve beraberlik günüdür. Bizi bölmeye kimsenin gücü yetmeyecektir. Ne yazık ki bir acı haber de bu sabah Cizre'den geldi. Çevik Kuvvet Müdürlüğü'ne teröristler tarafından bombalı araçla düzenlenen saldırıda on bir polisimiz şehit oldu. İkisi ağır olmak üzere yetmiş sekiz kişi de yaralandı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet dilerken gözü dönmüş terörü nefretle lanetliyorum.
Değerli konuklar, değerli hazırın, Manisa, bereketli Gediz Ovası üzerinde Sipil Dağı'nın eteklerinde kurulu nüfus bakımından İzmir'den sonra Ege bölgesinin ikinci büyük ili. Üç kıtaya hükmetmiş Osmanlı İmparatorluğu'nun cihan padişahları ikinci Murat, Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim, üçüncü Murat, üçüncü Mehmet ve birinci Mustafa şehzadelik dönemlerini Manisa'da geçirmişlerdir. Bu nedenle ilimiz Şehzadeler şehri olarak anılmaktadır. Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak bu önemli ve güzide şehrimizin çıtasını daha yukarılara taşımak için altyapı ve üst yapı, yeşil alan, sosyal alanlar, katı atık bertaraf, atık su arıtma tesisleri gibi milyonlarca liralık yatırım yaparak gelecek nesillere çağdaş, yaşanabilir bir Manisa bırakmak için çalışıyoruz. Burada bir parantez açmak istiyorum. Gençlerimizin eğitimlerine destek olmak, onları kahve köşelerine bırakmamak için Manisa'da MABEM kursları veriyoruz. iki bin dokuz yılından bu yana yüzde doksan beş başarıyla ilimiz merkezinde hizmet veren MABEM kurslarımızı Manisa'mızın büyükşehir olmasıyla birlikte tüm ilçelerimize yaydık. Şu an itibariyle yaklaşık altı bin üç yüz gencimiz bu kurslarımızdan faydalanıyor ve üniversitelerimize hazırlanıyor. Gururla belirtmek isterim ki başarı çıtasını son yapılan seçimlerde, sınavlarda yüzde doksan yedi başarıya çıkardık. Yaptığımız tüm bu çalışmalar sonucunda TÜİK'in istatistiki verilerinde birinci olarak Türkiye'nin en çok yatırım yapan belediyesi unvanını aldık. Bu da bizleri fazlasıyla gururlandırıyor. Değerli misafirler, köklü geçmişi, gelişen sanayisi, tarımı, tarihi ve turistik güzellikleriyle Ege bölgesinin ve ülkemizin parlayan yıldızı olan Manisa'mızı bir asıra yaklaşan bu köklü fuarda tanıtacak olmanın heyecanını yaşıyoruz.
Yaklaşık iki bin metrekarelik alanda kurulu standımızda geçmişten günümüze Manisa'mızı göreceksiniz. Manisa'mızın UNESCO tarafından insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesine aldığı beş asırlık Mesir macununu, Manisa Tarzanı'nı, Ağlayan Kaya Niobe'yi, Aigai Antik Kenti'ni, mitolojik dönem Manisa'mızın Anemon Lalesini, yılkı atlarını, tarihi camilerimizi, medreselerimizi, şehrimize kazandırdığımız Alparslan Türkeş Köprülü Kavşağı'nı, Atatürk Kent Parkı'nı, Demirci ve Gördesimizin el dokuması halılarını, Lidyalılara başkentlik yapmış bulunan Salihli ilçemiz bünyesindeki Sart harabelerini, Selendimizin ciritini, Soma'mızın kömürünü, üç bin yıllık Türkiye'nin UNESCO tarafından tescilli tek jeoparkına sahip Kula ilçemizi, tarihi Kula evlerini, inanç turizmi bakımından Hristiyan dünyasının en önemli kiliselerini bünyesinde bulunduran Alaşehir'imizi yakından tanıyacaksınız. Tabii bu saydıklarım gözünüze hitap edecek tarihi, doğal ve turistik güzellikler. Zenginliğiyle dünyaca ünlü Türk mutfağına Manisa'mızda önemli katkı sağlıyor. Akhisar'ımızın zeytin ve zeytinyağı, Kırkağaç'ımızın kavunu, Turgutlu'muzun balı, Sarıhanlı, Sarıgöl, Ahmetli ve Alaşehir'imizin meşhur üzümü, Salihli'mizin tescilli kirazı ve odun köftesi. Göl Marmara'mızın sazan balığı, Köprübaşımızın çileği gibi kısaca on yedi ilçemizin tamamı tanıma fırsatını bulacak ve bir küçük Manisa turu atma fırsatı alacaksınız. Değerli hazırın, bizlere onur konuğu olma, il olma konusunda destek veren İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Aziz Kocaoğlu'na, İsvaç, İsvaş Genel Müdürü ve kıymetli çalışanlarına, bu fuara desteklerini esirgemeyen sponsorlarımıza, destek veren ve emeği geçen herkese huzurlarınızda burada şahsım adına bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Allah hepsinden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Başkan Ergün'ün ardından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selin Sayek Böke söz aldı. İnovasyon temasının önemine vurgu yapan Böke, laik, araştıran ve sorgulayan eğitim sistemi ve bu sistemin inovasyonla entegresinin önemli olduğunun altını çizdi.
İhtiyacımız var. Dileyelim ki seksen beşinci yılını kutladığımız bu fuar işte bütün bu yeniliklerin de habercisi olsun.
Daha sonra İzmir Valisi Erol Ayyıldız bir konuşma yaptı. Onur konuğu ilin Manisa olmasından büyük mutluluk duyduğunu ifade eden Vali Ayyıldız, konuk ülke Malezya ve konuk il Manisa katılımcılarına teşekkür etti.
Ülkemize, fuara katılan yerli ve yabancı firmalara, kuruluşlara yararlı olmasını temenni ediyorum.
Ekonomi Bakan Yardımcısı Fatih Metin de on beş Temmuz'da yaşanan hain girişime rağmen Türk milletinin dimdik ayakta olduğunu ifade etti.
Bu saldırıları, bu alçakça, haince olan saldırıları bir kez daha lanetliyorum.
Son olarak Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü kürsüye davet edildi. İzmir'in böylesi önemli bir organizasyona seksen beş yıldır ev sahipliği yapmasının sürpriz olmadığını ifade eden Bakan Özlü, bu organizasyonun seksen beş yıldır devam etmesinin İzmir'in doğal kimliğinden kaynaklandığını ifade etti.
İzmir Uluslararası Fuarı'nın düzenlenmesinde emeği geçen tüm dostlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Bu fuarın gerçek ev sahibi olan İzmirlileri bir kere daha gönülden tebrik ediyor, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Konuşmaların ardından partner ülke Malezya ve onur konuğu il Manisa'ya plaket takdimi gerçekleştirildi. Manisa'nın plaketini Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun elinden aldı.
Kültürüyle fuarımıza hem büyük katkısı hem de desteği oldu. Sayın Başkanımız ev sahibi olarak teşekkürlerini sunuyor. Ve işte sıra geldi.
Protokol üyelerinin açılış kurdelesini hep birlikte kesmesiyle İzmir Enternasyonal Fuarı seksen beşinci kez merhaba dedi.
Gelecek İzmir'de sen de geleceksin.